Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'dan yeni paylaşım geldi. Birlikte İspanya'ya gittiler. Yepyeni kareleri paylaşmaya devam ediyorlar. Birkaç dakika önce kendi Instagram hesaplarından yeni paylaşımlarını yaptılar. Birlikte tatil yapan çiftimizden en özel karelerle karşınızdayız. Daha fazla detaylı bilgi ve fotoğraflar için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.